Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Okuduğum Wattpad kitaplarını yorumluyorum. Part 2. İlk videoda gerçekten çok korkuyordum linç yemekten. Ama çok güzel yorumlar aldım. Bunun için herkese çok teşekkür ederim. Hepinize öpüyorum. İkinci olarak da bu videonun sonunda da size bir sürprizim var. Aklımdan sonuna kadar kalmayı sakın ama sakın unutmayın. Ve başlıyorum. İlk olarak Kübra Berk'ten başlamak istiyorum. Yazardan Mavi Gece kitabını okudum ilk önce. Umarım kitabın adını doğru söylüyorumdur. Yani çok mükemmel değildi. Çok kötü de değildi. Yazarın ilk kitabı olduğu için bence eksikleri hoş görülebilir. Daha iyi olabilir miydi? Evet, kesinlikle olabilirdi. Bence yazarda o potansiyel çok yüksek. Ama yine de güzeldi. İkinci olarak da Operatöre Bağlanıyor serisini okudum ve okurken gerçekten çok keyif aldım. Çok eğlendim. Yani mükemmeldi. Eksikleri var mıdır? Elbette vardır. Ama klişelikten uzak olması, eğlenceli olması bence her şeyini kapatıyor, kusurlarını. Benim için en azından öyleydi. Yazardan başka kitap okur muyum? Eğlenceli türde yazarsa elbette okurum. Ama bunun dışında yazdığı kurguları okumayı pek düşünmüyorum. Eğlenceli kurgusu çıkarsa bana haber vermeyi unutmayın lütfen. İkinci olarak Emre Gül. Yazardan Yalancılar ve Yabancılar serisini okudum. Sadece bu seriyi okudum. Seri güzeldi. Özellikle ilk kitabı gerçekten güzeldi. Klişelikten uzak, böyle tam bir yabancı gençlik dizisi tarzında ilerliyor. Merak unsuru çok iyi, heyecanı efsane iyiydi. Yani bölüm bitiyor mesela, çok uykum var. Bir sonraki bölümü büyük bir heyecanla okumaya başlıyorum ve bu şekilde ilerliyordu kitap. Bu nedenle çok sevdim. Ama ikinci kitap benim için tam bir hayal kırıklığıydı. Çünkü çok fazla klişeye girilmiş. Tamam, kurgudan yazar çok kopmamış ama hani klişeydi. Ya of, bu da olmaz ya dedim. Çok sahnesi vardı. Keşke böyle olmasaydı dediğim çok an vardı. Yani kitabın hakkı tek kitaplıkmış. Keşke her şey ilk kitapta sonlansaymış. Bence ikinci kitap biraz yazarı zorlamış ki çok fazla klişeye girmiş gibi geldi bana. Yani bilmiyorum tabii ki. Bu benim görüşüm. Ama onun dışında kitap çok iyiydi. Yani ben beğendim. Karakterleri sevdim. İkinci kitap hariç tabii ki. Yazardan başka kurgu okur muyum? Hayır, okumam. Çünkü kalemine doydum. Yani benim için yeter dediğim şeydi yani. Bundan fazlası beni sıkar gibi geliyor. O bakımdan başka bir kurgusunu okumayı düşünmüyorum. Maral Atmaca. Öncelikle yazara teşekkür etmek istiyorum. Wattpad kitaplarına karşı ön yargımın büyük anlamda kırılmasını sağladı. Yazardan ilk okuduğum kitap da Yaralasar serisiydi. Kurgusuyla benim için gerçekten çok iyiydi. Yani ben çok severek okudum kurgusunu. Kitabın içerisinde mantık hataları, klişelikler var mıydı? Evet vardı.
Ama bunlar beni çok fazla rahatsız etmedi. Eden insanlar olmuş ama beni rahatsız etmedi. Bilmiyorum, belki de bir Wattpad kitabı olarak gördüğüm için de çok fazla rahatsız etmemiş olabilir. Çünkü Wattpad yazarları ister istemez o Wattpad klişesi olarak adlandırdığımız şeyleri kitaplarına ekliyorlar. Ama bu kitapta, yani bu seride beni gerçekten hiç ama hiç rahatsız etmedi. Merak unsuru çok iyiydi. Karakterlerle bütünleştiğimi düşündüm. Hele Sedef karakterini gerçekten çok sevdim. Özgün bir karakterdi diyemem ama kendini sevdirme potansiyeli yüksek bir karakterdi. O bakımdan Sedef'ciğim seni seviyorum demek istiyorum. Seriyle ilgili şunu söylemek istiyorum. Son kitap çok kötüydü. Yani çok fazla klişelikte boğulmuştu son kitabı, dördüncü kitap. Yani keşke yazar üçüncü kitapta bitirseydi, kurgu daha sağlam ve güçlü kalabilirdi. Ama dördüncü kitap bence olmamıştı. Biraz kurguyu yormuştu diye düşünüyorum. Yazardan başka kitap okur muyum sorusuna gelirsem eğer, Ötenazi Okulu'nu okumayı düşünüyorum ama seriyi tamamladıktan sonra ve buna bir maraton videosu çekmeyi düşünüyorum. M. Rice. Umarım böyle okunuyordur. Ben böyle okuyorum çünkü. <laughs> Tabii ki Türk yazar olduğu için böyle okumayabilirler. Ben daha böyle yabancı havası verildiği için böyle okumayı tercih ediyorum. Sadece Av serisinin ilk kitabını okudum. Üçüncü kitabı aldım ama dördüncü kitabın çıkmasını bekliyorum okumak için. Av serisinin ilk kitabı olan Av'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Çok fazla klişe vardı. Zaman atlamaları çok fazlaydı. Bir olay olurken o olay bitmeden pat diye başka olaya geçişler falan, bunlar çok çok fazlaydı. Ama yazar ikinci kitapta bunların hepsini sıfırlamıştı resmen. Hiç yoktu denebilecek kadar azdı belki de ya da hiç yoktu gerçekten. Bu beni gerçekten çok mutlu etti. Çünkü bir yazarın genellikle seri kitaplarında, yani ilk kitapta yapılan hatalar devam edebiliyor ama yazar burada kendini geliştirmiş. Hatta belki otursa ilk kitabın üzerine tekrar bir çalışma yapsa onların hepsini düzeltir. Ben zaten bir fantastik sever olarak kurt adamlar ve cadıların bütünleşmesini çok sevdim. Kitapta benim için iyiydi. İlk kitapta hayal kırıklığına uğrarken ikinci kitapta tüm hayal kırıklığımı yıktığı için yazara çok teşekkür etmek istiyorum burada. Yazardan başka kurgu okur muyum? Fantastik bir kurgu yazarsa okuyabilirim ama onun dışında bir kurgusunu okumayı düşünmüyorum. Rukiye İdeli, Eflal kitap olarak basıldıktan sonra okudum ve evet, eksikleri vardı, klişelikleri vardı, zaman atlamaları, zaman kaymaları, bunlar var. İnkar edilemez ama ben çok sevdim. Bunlara rağmen sevdiğim kitap olabilir. Eflal ve Ömer karakterini o kadar çok sevdim ki sanki evimden bir bireyler. Özellikle Ömer. Yani böyle Ömer'in yaşadığı tüm duygunun bana geçiyor olması beni çok mutlu ediyor. O bakımdan Ömer karakterini daha çok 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 okumak istiyorum. Seriyi tamamen bitirmeyi düşünüyorum. Yazardan başka bir kurgu okur muyum? Şu an Wattpad'de yayınladığı bir kurgusu var. Adı tam hatırlamıyorum. Emin değilim. Martaval olması gerekiyor. Bu kurgu Eflal'den daha çok beğenilen bir kurgu. Eğer basılırsa okurum, basılmazsa okumam.
Merve Akyüz, Son İmparator serisinin yazarı. Ben kitabı çok beğenerek okudum. Yani serinin ilk iki kitabını çok beğenerek okudum. Üçüncü kitabın bir an önce basılması için dua ediyorum. Benim için gerçekten çok iyiydi. Evrenler arası geçişi, içerisinde klişeliklerin olmaması, zaman kaymalarının olmaması, zaman atlamalarının olmaması benim için çok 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 iyiydi gerçekten. Yazarın kalemini çok sevdim. Ne yazsa okurum. Yani ayrı bir sevdim diyebilirim. Buradan Otantik Yayın Evi'ne de seslenmek istiyorum. Bir an önce Son İmparator serisinin son kitabını basarsanız çok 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 mutlu olurum. Ceren Melek. Ateşpare'nin ilk kitabını okudum. Devam etmeyi düşünmüyorum seriye. Çünkü ben bir cinayet romanı seviyorum. Aksiyonu, heyecanı çok iyi oluyor. Ama ve lakin buradaki sıkıntı, yani cinayetlerden çok bir aşk, işte artı 18 anların öne plana çıkartılması. Yani bu benim hoşuma gitmedi. Yani kurgunun içerisine güzel bir şekilde yedirilseydi olabilirdi. Ama bu kurgunun içerisine yedirilmemiş, kurgunu yani cinayet kurgusunun daha ön planına çıkmış. Yani o nedenle ben oldum. Sevemedim yani. O bakımdan seriye devam etmeyi düşünmüyorum. Tabii ki herkesin kendi kişisel tercihi, okumak isteyen okuyabilir. Kimseye okuma etme diyemem. Benim devam etmeme sebebim bu. Yazar başka kurgu yazarsa okur muyum? Okumam. Bilmiyorum. Doydum. Ben ilk kitapta yazarın kalemine doydum. Son olarak da Emine Tavut. Umarım soyadını doğru söylüyorumdur. Yere Yakın Yıldızlara Uzak kitabının yazarı. Bu kitap bana çok tavsiye edildiği için okudum. Güzel miydi? Güzeldi. Sade bir dille yazılmış. Böyle artı 12'den itibaren herkesin okuyabileceği genç kurgu şeklinde bir aşk kitabıydı. Sonunu sevmedim sadece kitapta. Yani aşk romanı deyince illaki içinde klişelikler olacak. Bunu şey yapamam. Zaman atlaması yoktu. Zaten olay bir noktada geçiyordu. Bence karakterlerin duygularının geçişi, orada yaşadıkları her şey çok iyi geçiyordu. Bu konuda asla eksiği yoktu. Ama sonunu sevemedim. Ben olsam daha farklı bir son yazmayı tercih ederdim. Çok klasikleşmiş bir sondu bence. Yani diğer türlü de olsa belki çok klasikleşmiş bir son olabilirdi. Ama zaten bunun iki seçeneği var. Ya o ya o. İkisinden birini seçerken bence bir tık daha olumlu olan seçilebilir. Zaten çok olumsuzluk içerisinde geçen bir kurgusu vardı. Ben böyle düşünüyorum. Yazardan başka kitap okur muyum? Okumayı düşünmüyorum. Çünkü ben çok fazla duygusal kitap okumayı sevmiyorum. Bu nedenle de yazardan başka bir kitap okumam. Evet, benim okuduğum Wattpad yazarları bu kadar. Şimdi gelelim size sürprizime. NG Kabal'ın Gençlik Serüveni'nin cep boyunun çekilişini başlatıyorum. Şartları açıklama kısmına yazacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.